Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde yine bir sınav çözeceğiz beraberce. Bu sınavımızın kapsamı yine haftada 6 saat olmak üzere ortalama 24 hafta Rusça gören bir gruba hitap ediyor. Ortalama 140-145 saat gibi bir Rusça dersi eğer gördüyseniz grup olarak bu sınavda başarılı olabilirsiniz. Hazırsak başlayalım. Sınavımız bu defa farklı bir sınav. Şu anda ekranda sınavı görüyorsunuz. Beraberce yapacağız. Şimdi birinci sorumuzda ufak bir metin vermişiz ve bu metindeki gramer yanlışlarını düzeltin demişiz. Ne tarz yanlışlar var? Beraberce görelim değerli arkadaşlar. Вы уже знаете demişiz. İlk yanlışımız burada. Вы olduğu için çekimimizin знаете olması lazım. Siz artık biliyorsunuz. Siz biliyorsunuz ki. Neyi? Что мы студенты, biz öğrenciyiz. И учимся olmalı. Мы olduğu için. И учимся где sorusunun cevabı на değil в. В университете. Burası D hali kullanımı. Bildiğiniz gibi ya da biliyorsunuz, bildiğiniz gibi biz öğrenciyiz ve üniversitede okuyoruz diyor cümlemiz. Diğer cümleye bakalım. Сейчас şu anda мы. Мы olduğu için ne olması lazım? Мы живем. Мы живем, yaşıyoruz. Nerede? В Москве. Burası da D hali kullanımı. A ile bitti. E geldi. Burada bir hata yok yani. Şu anda Moskova'da yaşıyoruz. Мы уже много знаем olmalı değil mi? Artık çok şey biliyoruz. Bayağı bir şey biliyoruz. Ne hakkında, ne ile ilgili? О России. Rusya hakkında, Rusya ile ilgili. О её культуре. Onun kültürü hakkında.
О политике ve об истории. Burası D hali kullanımı. Biz Rusya ile ilgili, Rusya hakkında ya da Rusya'nın kültürüyle ilgili, Rusya ile ilgili, Rusya'nın politikası ile ilgili ve tarihiyle ilgili çok şey biliyoruz diyor. Yine мы dediği için мы живём olmalı. Центре. Burası D hali kullanımı. Merkezde yaşıyoruz. В общежитии. İ, İ olmalı değil mi? Biz merkezde ya da merkezdeki yurtta kalıyoruz, yaşıyoruz. Devam edelim. А наши родители, bizim ebeveynlerimiz, anne babalarımız çoğul olduğu için ne olmalı? Живут. Yaşıyorlar. Ülke olduğu için в Англии, İ ya ile bitti. İ, İ. İngiltere'de. В Германии. Burası doğru. Almanya'da. В Японии, İ, İ olmalı yine. В Америке, A'nın yerine E gelmeli. В Италии İ. В Испании İ, İ olmalı. Burası D hali. Burada her bir yanlışımızın bir puan değeri var. Hesaplamanızı buna göre yapabilirsiniz. İkinci sorumuzda benzer bir soru. Yine gramer yanlışlarımız var. Beraberce bunları yapalım. Это Алиса, bu Alisa. Ее родители, onun anne babası iki kişi olduğu için ne olacak? Живут. Yaşıyorlar. O yüzden bir yerde. В Америке. Amerika'da yaşıyorlar. Ее папа bir kişi olduğu için работает olmalı. Çalışıyor. Nerede? В банке. Bankada çalışıyor. А мама yine ana olduğu için работает, çalışıyor. В театре. Tiyatroda çalışıyor. Она актриса, o oyuncu. Алиса часто бывает. Она часто бывает. Sık sık gidiyor. Nereye? Nerede bulunuyor? В Америке. Burası D hali olmalı. Бывать, быть fiilimiz bir yerde bulunmak anlamında D hali ister.
Alisa любит fiilimizin çekimli olması lazımdı. Путешествовать. İkinci fiilimiz mastar halde olmalı. Bu sorumuz da böyleydi değerli arkadaşlar. Benzer bir sorumuz daha var. Yine yapalım beraberce. Ya olduğu için ne olması lazım? Я умею. Çalabiliyorum. Neyi? Играть. Yine fiilimizin mastar halde olması lazım. Bir enstrüman çalmak на ile beraber kullanılır, değil mi? На гитаре. Gitar çalabiliyorum. Сын erkek cins olduğu için мой сын olmalı. Oğlum, o yüzden умеет çalabiliyor. Yine играть. Edatımız на. На флейте. Oğlum flüt çalabiliyor. A, na, ştonun D hali kullanımı на чем вы умеете? Değil mi? Играть. Yine burasının mastar halde olması lazım. Peki siz ne çalabiliyorsunuz? Siz hangi enstrümanı çalabiliyorsunuz diyebiliriz. Şimdi dördüncü sorumuzda kelimeleri karışık olarak vermişiz ve gramer ve sentaks kurallarına uygun bir biçimde cümle kurun demişiz. Beraberce yapalım. Ne yapmam lazım? Önce burada özne olabilecek kelimeyi bulmam lazım. Değil mi? Biraz büyütelim ekranımızı. Bakıyorum iki tane özne olabilecek kelimem var. Я ve мой görüyorum zamirimi ve сестра yı görüyorum burada. Dolayısıyla iki farklı özne var. A bağlacını görüyorum. Demek ki iki tane cümle kuracağım. Работать fiilim var iki defa. Yine edatlarım var. В ve на. Bunlarla beraber kullanacağım почта ve школа var. Dolayısıyla cümlemiz şöyle olabilir. Değil mi? Я работаю в школе, а моя сестра работает на почте.
Bu birinci cümlemiz olabilir, değil mi? Ne yapabiliriz aynı cümlenin benzerini yapmak istersek? Burada özneleri değiştirebiliriz. Dolayısıyla ikinci alternatif şu olabilir mi? Yazalım beraberce yine. Моя сестра работает в школе, а я работаю на почте. Bu defa da gördüğümüz gibi öznelerimizi değiştirmiş olduk. Diğer cümlemize geçiyoruz. Bakıyorum. Mayo var, друг var. Yani burada özne olabilecek bir kelimeyi fark etmiş olmam lazım. O da мой друг, arkadaşım. Мой друг. Çok kelimesini görüyorum. Много. Fiilim var. Знать. Много знает. A hakkında biliyor. Ne hakkında? Rusya, о России, о Москве olarak yazabilirim. Arkadaşım Rusya ve Moskova hakkında çok şey biliyor. Buraya belki и bağlacını ekleyebiliriz istersek. Cümlemiz daha güzel olabilir. Da virgül koyabiliriz. İkisi de doğru olabilir. Diğer cümlemize geçiyoruz. Burada yine özne olarak kullanabileceğim kelimenin наши друзья, yani arkadaşlarımız olduğunu biliyoruz. Кататься fiilim var. Kayak yapmak. Катаются на snowboarde. Snowboard yapıyorlar. Zaman ifadesini başa alırsam iyi olabilir. Yazalım. Зимой, kışın arkadaşlarım snowboard yapıyorlar. Кататься на чём olarak kullanmamız lazım T halinde. Diğer soruya bakıyoruz.
Burada yine bir öznemiz olduğunu fark ettik. Моя дочь. İki tane mevsim var. Dolayısıyla onları başa yazalım. Летом и весной, yani ilkbaharda ve yazın. Моя дочь, kızım. Yine кататься fiilim var. Bilmek, binmek, kullanmak anlamında. Катается на самокате. Scooter'a biniyor. Самокат scooter demek. На самокате. Bu cümlemizde bu şekilde olabilir. Diğer cümlemize geçiyoruz. Yine bir zaman ifadesi var. Gördüğümüz üzere ay var. В июле, Temmuz'da. Можно mümkün. Ne mümkün? Плавать yüzmek. Плавать в море denizde yüzmek. Turciye, Türkiye'de. В июле можно плавать в море в Турции. Ya da в Турции в июле можно плавать в море diyerek de yazabiliriz. Bu da diğer bir alternatif olabilir. Geldik diğer cümlemize. Burada da yine bir öznem var. Он. Olumsuzluk zamirim var. Не, не знает. Чья это книга olmalı cevabımız. Bu kitabın kime ait olduğunu bilmiyor o. Diğer cümlemize bakıyoruz. Öznemi görmüş olmam lazım. Вы, değil mi? Siz. Вы не знаете. Biliyor musunuz neyi? Когда урок. Dersin ne zaman olduğunu biliyor musunuz?
Diğer cümleye geçiyoruz. Özne olabilecek kelimemizi görmüş olmamız lazım. Мои сыновья, çocuklarım, yani erkek çocuklarım öğrenim görüyorlarmış. O yüzden учатся в Турции, Türkiye'de, в Стамбуле diyerek D halinde kullanmamız gerekiyor. Son cümlemiz. Bakıyorum. Özne olabilerek kullanılabilecek iki tane kelimem var. Папа lar. Твой zamirini gördüm. Моя yı gördüm. Dolayısıyla cümlemiz мой папа, babam, работает diye в кафе, kafede çalışıyor. A bağlacım var. А твой папа, senin baban ise не работает, çalışmıyor. Bu cümleyi özneleri değiştirebiliriz. Onu da yazalım beraberce. Ne olabilir bu defa? Твой папа, yani senin baban kafede çalışıyor. Benim babam ise çalışmıyor biçiminde de kurabiliriz cümlemizi. Evet, sınavımız bu şekildeydi arkadaşlar. Bu sınavın kapsamı ne diye tekrar hatırlatmak istersek, karışık olarak verilmiş olan kelimelerden acaba bir gramer ve sentaks kurallarına uygun düz cümle kurabiliyor muyuz? Fiili doğru çekebiliyor muyuz? İsmin halini doğru kullanabiliyor muyuz? Ya da iyelik zamirini benim, senin, bizim, sizin bunları doğru çekimleyebiliyor muyuz? Bunu görme şansımız oldu. Diğer taraftan verdiğimiz ilk sorularda ne vardı? Burada da metindeki gramer yanlışlarını acaba düzeltebiliyor muyuz? Dolayısıyla gramer bilgimizi bu defa farklı bir biçimde test etme şansımız oldu. Buradaki hatalarımız genelde fiillerin çekimiyle ilgili, edatların kullanımıyla ilgiliydi ya da isimlere gelen eklerle ilgiliydi. Ağırlıklı olarak D hali vardı bu çekimlerde. Zaman olarak da şimdiki ve geniş zaman kullanımı vardı.
Dolayısıyla sınavımız bu şekilde değerli arkadaşlar. Başka bir sınavda görüşmek üzere. До свидания. Всего доброго.